Değerli yatırımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2 Nisan 2021 ve piyasalarda neler oluyor? Şöyle hep beraber inceleyeceğiz. Öncelikle ekonomik takvimimize bakalım. <laughs> Gördüğünüz gibi Amerika tatil, İngiltere, Almanya, İsviçre, diğer Avrupa ülkeleri, Avustralya, Singapur, Hong Kong, Güney Afrika, Hindistan, Kanada, Yeni Zelanda hepsi de yine tatil gözüküyor değerli dostlar. Bu da demek oluyor ki oldukça yine sakin bir gün bizi bekliyor. Tatil olması demek piyasaların kapalı olması mı demek? Hangi piyasaya baktığınıza bağlı. Döviz tarafında hayır. Bütün piyasalar açık. Pariteler bugün çalışıyor ve işlemler gerçekleşecek. O yüzden bugün biraz daha parite analizine yoğunlaşacağız. Çünkü DAX kapalı, altın kapalı, Dow Jones, S&P gibi Amerikan endeksleri erken kapanış yapacaklar. Öğleden sonra kapanıyorlar. Bu arada tabii ki hangi aracı kurumla çalıştığınıza da bağlı. İşlem saatlerini lütfen kontrol edin. Ondan sonra elinizde pozisyonlarla kalmayın. Çünkü pazartesi günü kapalı olan endeks bile var. O yüzden hani dün akşamdan itibaren kapalı olup da ta salı sabahına kadar pozisyonlar açıkta kalabilir. O yüzden dikkat edin, nerede işlem yapacaksanız aracı kurumunuzla da irtibata geçin. Peki, biz bardağın boş tarafıyla değil, dolu tarafıyla uğraşacağız. Yani bugün bizleri neler bekliyor? Çok net bir şekilde günün en kritik verileri değerli dostlar, Amerika tarafından gelecek olan istihdam verileri bir paket olarak gelecek. Bu malumunuz içinde tarım dışı istihdam, işsizlik oranı, saatlik kazançlar, ortalama saatlik kazançlar gibi veriler var. Ve bunların yanında değerli dostlar yine FOMC üyelerinden Bostic'in konuşması bizleri bekliyor olacak akşam üzerine doğru. Yani ne güzel tatil, bak işine dersiniz ama yok değil. İllahi konuşacaklar. Evet, gecenin geri kalanında ise yani çok çok ciddi ve kritik bir veriyle karşılaşacak mıyız diye bakıyoruz. Yok hayır, öyle çok da önemli bir veriyle yine akşam saatlerinde karşılaşmayacağız. Zaten daha ne olsun, işsizlik oranında, tarımda istihdam gibi veriler yine bizi bekliyor olacak bugün için. Beklenti ve Geçtiğimiz ayki rakamlara baktığımızda geçen aya göre daha yüksek bir rakam. Yine beklenti dahilinde. Bakalım ne gelecek, hep beraber göreceğiz. 575 bin beklentiye sahip gözüküyor. Peki. Dedik ki altın kapalı, DAX kapalı. Şimdi bunlara bakmayacağız bugün. Kısa kısa paritelerden gidelim. Şöyle majör olarak kullanabileceğimiz ne var? Değerli dostlar, 4 saatlik grafiklerimizi alıp çizgilerimize bu şekilde bakacağız yine her zaman. Bu şekilde çalışmayı, saatlik ve 4 saatlik çalışmayı daha çok seviyorum. Zamanla siz de muhtemelen alışacaksınız. Peki şimdi 1.1780 bu civarlarda takılmış durumdayız. 1.18'i baz alacağız. 1.18, 1.18 bandını bugün için yukarı hareketin tekrar başlaması bu bölgeye bağlı. Bu seviyenin üzerine doğru bir tepkiyle karşılaşırsak hareket yukarı yönlü devam potansiyelini koruyacaktır. Olası yukarı hareketlerde de 1.18 40 ve 18.71 ilk hedefler bence bugün için gayet yeterli olur. Olası geri çekilmelerde ise yani 1.18, 1.18, 10 bandı kırılamaz ise, bu arada 1.18, 1.18, 10 dediğimiz band da öyle çok da gözden kaçmasın. Bakın şuradaki tepelerin de dahil olduğu bir banttan bahsediyorum. Birazcık şöyle yapalım. Görünmesi açısından da değerli dostlar, evet şöyle biraz daha açık renge boyayalım ki daha net olarak gözüksün. Yani şuradaki banttan bahsediyoruz değerli yatırımcılar. Şu bant içerisinde altında daha doğrusu kalmayı sürdürürsek yeniden 1.17.49, 1.17.18 ve 1.16.88, 1.16.57 hedefler gün içerisinde yine test edilebilir. Geldik sterline. 1.38.55 artık 4 saatlik grafiklerde kritik olarak, direnç olarak kullanabileceğimiz hareketli ortalamaya çarptık ve buradan bir tepki verip veremeyeceğine bakıyoruz. Dün de bu seviyeyi paylaşmıştık. Şuradaki tepe seviyelerinin de olması sebebiyle 1.38.50'den bahsetmiştik. Bugün 55'e çıkarttık. Bu seviyenin ne tarafında olacağı gün içinde oldukça önemli. 1.38.55 altında kalmayı başarırsa 1.38.24, 1.37.90 ve 1.37.63 ilk hedefler olur gibi duruyor. Ancak 38.55 üzerine doğru bir tepkiye de karşılaşırsak yaklaşık 1.39.16, 1.39.46 ve 1.39.77 dirençleri karşımıza gelir. Benden söylemesi.
Bu İngiltere'deki aşılama hakikaten gerçekten işe yaradı ve hani bundan dolayı da yine hafif bir yönünü yukarı doğru çevirme söz konusu. Aşı çalışmaların başarılı olmuş olması da yine başka bir pozitif gelişme. Şimdi gün içerisinde yine takip edebileceğimiz size bir Euro Japon yeni çıkartmıştım. Bakın. Şunu takip edeceğiz yine bugün içerisinde. Görmüş olduğunuz gibi net bir yukarı trend söz konusu değerli dostlar. Şu şekilde gelen. Şimdi bu hareket, evet, şöyle yapalım. Bu trend çizgisine baktığımızda hani gayet net bir şekilde yukarı ama yeni bir deneme yaparsa, aşağı yönlü bir deneme yaparsa bu trend çizgisine çarpıp da yani yaklaşık ortalama olarak konuşursak 129.90, 130 diyelim. Bu seviyenin üzerinde kalmayı başarırsa tekrar yönünü yukarı doğru çevirebilir. Zaten 130.14'te olduğumuzu düşünürsek de 133.90, 129.90 çok da büyük bir daha doğrusu çok uzak bir mesafe içerisinde değiliz. Buranın üzerinde 130.46, 130.85 ve 131.25 ana hedefler konumunda olacaktır. Olası bir geri çekilmede ise bahsetmiş olduğumuz desteğin kırılmasıyla 129.65, 129.30 ve 128.90 yine hedef olarak kullanılabilir. Bunu da paylaşmış olalım. Dolar Kanada'ya bakacağız yine bugün içerisindeki olası geri çekilmelerin kısa vadeli destek olarak 1.2512'yi kullanacağız ve buranın altında doğru bir hareketle karşılaşırsak geri çekilmelerle beraber 1.2480, 1.2451, evet pardon ve 1.2420 ana destekler olacaktır değerli dostlar. Olası yukarı tepkilerde ise 1.2512'nin üzerinde kalması durumunda tabii ki. 1.2573 bakın şurada görmüş olduğunuz range 1.2603 ve 1.2634 hedeflenebilir. Gayet net bir hedef olacaktır burası da. Bugün için yine takip etmek yine mantıklı gelen, analiz yaparken gözüme çarpan bir Euro AUD vardı sanırım. Onu da şuradan bir hemen bulacağım değerli dostlar.
Evet, Euro AUD şurada. Bir de bu grafiğe bakacağız. Neden gözümüze çarptı? Neden yine trade edilebilir bir durumda? Aslında tam net olarak şurası, şu an bulunduğu seviye çok kuvvetli bir destek olarak karşımızda değil ama yine de kısa vadeli düşünenler için 1.5411 seviyesi altında kaldığımız sürece, üzerinde kaldığımız sürece bir toparlanma hareketi söz konusu olabilir. Bu da 1.5472, 1.5502 ve 1.5533 hedeflerini karşımıza getirecektir değerli dostlar. Olası geri çekilmelerde ise 1.5411 seviyesinin altında 1.5380, 1.5350 ve 1.5320 hedef olur net bir şekilde. Yani aslında hareketi de farklı şekilde yorumlamak tabii ki mümkün ama şöyle birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga, daha doğrusu 1, 2, 3, bunu 4 olma potansiyeli var. Bu şekilde yorumlayanlar yine var. Ya da bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5'ten sonra 1, 2 ve 3'lük, yani bir düzeltme, 5'lik seriden sonra 3'lük bir serinin gelme potansiyeli yine söz konusu. Bu şekilde sayanlar var. Ya da yine şuradan daha kısa vadeli bakıp 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. dalganın yine olma potansiyelini öngörenler söz konusu. Peki, şimdilik bu kadar. İstirahatle geçen bir gün olacak gibi duruyor. Paritelerde en azından ben bunları takip edeceğim. Sizlerle de paylaşayım istedim. Efendim. Görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.